Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّتُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا اِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا وَاَحَلَّ اللّٰهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِنْ رَبِّهِ فَانْتَهَا فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ اِلَى اللّٰهِ ve men âde fe ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşler, İnşallahurrahman Cuma'dan önceki bu sohbetimizde Bakara suresinin iki yüz yetmiş beş ila iki yüz yetmiş dokuzuncu ayetlerinin açıklamalarını yapmaya gayret edeceğiz. Riba ayetleri diye geçer. Yani bizim dilimizde faiz ayetleri diye geçer. Bu böyle bir korkunç günaha Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an'ın değişik yerlerinde ayetler koymuş ve en fazla ayette işte buradaki okuduğumuz ayetler, aşağı yukarı dört ayette Cenab-ı Allah açıklamış ve bu günahın ne kadar korkunç olduğundan bahsediyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Şunu bilelim ki faiz hakkındaki tehdit gibi bir başka günah hakkında tehdit gelmemiştir. İnşallah biraz sonra geleceği gibi faiz alıp veren insanların Allah ve Resulüne karşı savaş açtıklarını beyan etmektedir Kur'an-ı Kerim. Buyuruyor ki Allah, اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا, faiz yiyenler var ya, la yegumune illa kema yegumullezî yetehabbetuhu şeytanu minel mes. Onlar kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Yani mahşer günü İsrafil aleyhisselam ikinci defa sura üfürüp insanların kabirlerinden diriltilip mahşer meydanına sürül, sürüleceği o günde kabirlerinden kalkarlarken şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Yani deli gibi kalkacaklar. Ağızlarından köpükler çıkarak kalkacaklar. Allah buyuruyor öyle. La yegumune illa kema yegumullezî yetehabbetuhu şeytanu minel mes. Onlar tıpkı şeytan çarpmış gibi. Deli insanlar ne yapar? Oraya buraya saldırırlar değil mi? İşte öyle kalkacaklar diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Zalike bi ennehum, onların böyle olmalarının sebebi de, yani kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkmalarının sebebi de galu, şunu demeleridir. İnnemel bey'u mislur riba. Faiz de alışveriş gibidir demelerinden dolayıdır. Yani bizim için faiz alışveriş gibidir. Niye haram olsun ki demelerinden dolayıdır diyor. Şimdi beş vakit namazını kılan insanlar da bu faiz belasına batmışlar ve aynı şeyi söylüyorlar. Diyorlar ki niye haram olsun canım?
Banka bizim paramızı çalıştırıyor, karını veriyor diyorlar. Bunu söyleyen aynı anda kafir oluyor. Karısıyla da nikahı gidiyor. Çünkü niye? Allah'ın ayetini inkar ediyor. Allah diyor ki bak, bakın bunu demelerinin sebebi faiz de alışveriş gibidir demelerinden dolayıdır. Ve ehallallahul bey'a ve harramer riba. Halbuki Allah alışverişi helal kılmıştır, faizi ise haram kılmıştır diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Yani haram olan bir şeyi helal olan bir alışverişe nasıl benzetebilir bir insan? Haram olan bir şeye helal derse ne olur? Mesela desek ki içki helaldir desek, kumar helaldir desek, zina helaldir desek, namaz diye bir şey yoktur desek ne olur? Aynı anda dinden çıkarız. Dolayısıyla efendim faiz niye haram olsun? Ya da faiz çağın gereğidir. Bu devirde faizsiz olmaz dediği an bu ayeti inkar etmiş olur insanlar. Ve aynı anda dinden çıkarlar. Beş vakit namazını kılsa namaz kılarken de kafirdir o insan. Hacca gitse, haçta tavaf yaparken ecel gelse ölse ebedi cehenneme gider. Niye? Çünkü namaz kılarken de o inanç var demektir onda. Yani faizin haram olmama inancı namaz kılarken de var demektir. Kabe'de tavaf ederken de var demektir. Dolayısıyla kafir olan bir kimsenin ameli makbul olmayacağına göre ne diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu? Fehabidet amaluhum. Kim imandan sonra küfre saparsa onun amelleri boşa gitmiştir diyor. Dolayısıyla Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Ve ehallallahul bey'a ve harramer riba. Allah alışverişi helal kılmıştır, faizi ise haram kılmıştır. Femen ca'ehu mev'izatun min rabbihi fenteha. Kim de bu ayet indikten sonra, önceden faiz, hani bu ayet ininceye kadar faiz haram değildi. Çünkü henüz hükümler inmemişti. Haramlar helallar daha gelmemişti. Kim de bu faiz ayeti indikten sonra şayet ondan kaçınırsa, yani faiz almayı bırakırsa, faiz almayı terk ederse felehu ma selef. Geçmişte olan kendisinindir. Yani geçmiştekilerden sorulmayacak. Bu ayet inmeden önceki yapılan işlemlerden sorulmayacak. Çünkü hüküm gelmemişti değil mi? Ve emruhu ilallah. Onun işi de Allah'a kalmıştır. Ve men ade. Dikkat edin. Ve men ade. Kim de geri dönerse, yani bu ayet indikten sonra kim de faiz almaya vermeye devam ederse eğer, fe ulaike eshabun nar. Onlar cehennemin yaranıdır. Onlar cehennemliktir. Hüm fiha halidun ve orada ebedi kalıcıdırlar. Cehennemde kim ebedi kalıyordu? Kafirler ebedi kalıyordu değil mi? Halbuki kalbinde iman olan bir Müslüman cehennemde ebedi kalmıyordu. Günahını çekinceye kadar ne yapıyordu? Cehennemde kalıyordu. Günahını çektikten sonra cennete giriyordu. Niye bunlar cehennemde ebedi kaldı? Niye kafir oldular? Çünkü faiz de alışveriş gibidir dedikleri için. Bugün Müslümanların aynısı söylüyorlar bunu. Evini satıp şu anda faiz yüzde elliye çıktı değil mi? Evini satıp, tarlasını satıp, traktörünü satıp şu anda faize para yatırıyor adam. Ve bunu yapanların çoğu sözde Müslüman. Yani sorarsan elhamdülillah Müslümanım diyor. Bakalım Müslüman mıymış? Ayetlere göre göreceğiz. Bakın Cenab-ı Allah dedi ki onlar ebedi cehennemde kalacaklardır dedi.
Yemhagullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizi mahveder, sadakaları ise artırır diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Allah faizi mahveder. Faizden hiç kimse ondurmaz Cenab-ı Allah. Faizle zengin olan bir tane adam gösteremezsiniz. Faizcilik yapanların sonu mutlaka helak olmaktır. Şöyle bir, bir birkaç sene, on sene, beş sene, on beş sene eli para görmüş gibi olur ama sonu felaket olur. Şunu bilesiniz, faizle ev alanlar o aldıkları evde rahat oturamayacaklardır. O ya hanımı kendisine isyan edecektir, ya çoluğu çocuğu kendisine isyan edecektir. Nitekim bana birçok sorular soruyorlar. İşte gidiyor faizle ev alıyor. Ondan sonra bir iki sene oturuyor. Hanımıyla arası bozuluyor. Boşanıyorlar. Ondan sonra o evi satıyorlar. Çünkü borcu var evin bir sürü. Satıyorlar, borcunu kapatıyorlar. Gerisini de yarısını o yarısını o alıyor. Ayrılıp gidiyorlar. Huzur yok çünkü o evde. Çocuklar haramzede. Anneye babaya isyan ediyor çocuklar. Topluma zararlı hale geliyor o çocuklar. Şimdi eğer nesiller bozuk olursa o toplumu oluşturan o nesiller olduğuna göre, o fertler olduğuna göre onların oluşturacağı toplum da bozuk olur. Toplum bozuk olursa ne olur? Devlet bozuk olur. Evet. Ve yemhagullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizi mahveder, sadakaları ise artırır. Şunu bilin kardeşlerim. Bazı insanlar bunu anlamıyorlar. Diyorlar ki ya sadaka nasıl? Mesela zekat veriyoruz. İşte yüzde iki buçuğu zekat veriyoruz. İşte misal diyelim ki yüz bin liramız var. iki bin beş yüz lirasını zekat veriyoruz. E, yüz bin lira doksan yedi buçuk liraya, doksan yedi bin beş yüz liraya düşüyor. Nasıl eksilmiyor diye soruyorlar adamlar. Anlamıyorlar çünkü. Bu, şey, bu şu demektir. Bu sene malınızın zekatını verirseniz gelecek seneye Allah daha fazla bereket verir ve malınızı artırır demektir. Ya da bela, musibet, afet geldiğinde diğerlerinin malını bela, afet götürürken senin malına afet dokunmaz demektir. Depremde görüyoruz. Yanındaki bina yıkılmış, yanındaki yıkılmamış değil mi? Onun için Allahu Teala ya bereketini artırır ya bela ve musibetlerde senin malını korur, telef olmasını önler Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ben çok hoşuma gittiği için hep anlatırım. Karadenizli bir hoca kardeşimiz vardı. Böyle oturuyorduk bir gün, dedi ki İmam Hatip'e gittim, zekatı öğrendim dedi. Bizim köyde zekat veren falan yoktu hiç dedi. Zekatı öğrendim. Babama geldim dedim ki dedi, bizim orada dedi fındık tarla bahçelerimiz var dedi. Baba dedim dedi, zekatını veriyor musun bu fındıkların dedim dedi. O ne lan dedi dedi. Anlattım dedi. Anlattım anlattım babama inandırdım. Öbür sene zekatını verdi babam dedi. Bir dahaki seneye dedi bir hastalık oldu fındıklarda. Herkesin tarlasındaki fındıklar, bahçesindeki fındıklar hastalıklı, babamınkinde hastalık yok dedi. Komşular geliyor babama soruyorlardı. Komşu sen hangi ilacı attın? Söyle de biz de o ilacı atalım diye. Babam anladı meseleyi, ben manevi ilaç attım dedi dedi. Bak Allah dilerse öbürlerine hastalık verirken senin bahçene vermez. Faiz mi aldın? Allah sana öyle bir hastalık verir ki Allah korusun kanser yapar, onulmaz hastalıklar verir. Böbreklerini mahveder Cenab-ı Allah. Ciğerlerini mahveder. Ondan sonra o kazandığın bütün paraları vermek istersin ama o hastalıktan kurtulamazsın.
Vallahu la yuhibbu külle keffarin esim. Allah çok çok günah işleyen nankörleri sevmez diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Şunu bilin ki dinini yaşayan bir Müslüman, yani beş vakit namazını kılan, haramlardan kaçınan bir Müslüman Allah'a karşı ufacık bir kayma yapsın, Allah ona bir ikaz gönderir. Bak kendine gel, tevbe et, dön, af dile, bu durumundan vazgeç demektir o. Eğer bunu bu dersi alır da tevbe ederse Allah onu affeder. Ama eğer haramlara hiç itibar etmez, işlemeye devam ederse Allah onun günahını tehir eder. Cezasını tehir eder. Ya hayatının sonuna doğru bir darbe vurur, belini kırar Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Onun için kimin faizden eğer eline para geçmişse, kim faizden mal almışsa hemen onu çıkarsın. Gitsin, satsın, toplasın, muhtaçlara dağıtsın onu. Değilse o, o mal ona fayda vermeyecektir. Bilmiş olun. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve ekâmussalâte ve âtevüz zekâte lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. İman edip salih amel işleyenlere, namazlarını kılıp zekatlarını verenlere gelince lehum ecruhum inde rabbihim. Onların sevapları Allah katındadır. Lehum ecruhum inde rabbihim. Onların sevapları Allah katındadır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar o herkesin korktuğu anda, mahşer yerinde. Çünkü orada orası çok korkunç bir gün olacak. İnsanların gözlerini havaya diktiği, güneşin yaklaştırıldığı, insanın terle, terinin ağzına kadar çıktığı ve acaba benim sonum ne olacak? Amel defterimi sağımdan mı alacağım, solumdan mı alacağım? Acaba işte sevaplarım günahlarıma ağır mı basacak, günahlarım sevaplarıma ağır mı basacak? Acaba sıratı geçebilecek miyim, geçemeyecek miyim? Korkusunun olduğu anda Allah'ın bu söylediği insanlar korku duymayacaklar. Allah onların kalbinden korkuyu alacak. Kimmiş onlar? İman edenler, salih amel işleyenler, namazlarını kılanlar, zekatlarını verenler. Salih amel ne demektir kardeşler? Allah'ın güzeldir dediği, peygamberin güzeldir dediği, emrettiği ya da tavsiye ettiği, Allah'ın dinine uygun olan, şeriatına uygun olan her türlü amel, hatta bir güzel söz, hatta yoldan insanlara eziyet verecek bir taş düşmüş yola, onu kaldırmak, şuraya koymak. Bunların hepsi salih ameldir. İman edenler, salih amel işleyenler, beş vakit namazını zayi etmeyenler, zekatlarını verenler, onlar o gün ne korku duyacaklar ne de onlar o gün üzüntü duymayacaklar diyor. Allah onların kalbinden korkuyu alacak, üzüntüyü alacak Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Herkes korkarken, üzülürken o, o korkuyu duymayacak kardeşlerim. Peki bu ayet faiz ayetlerinin arasına niye girdi? Faizle pek bir ilgisi yok. Faizden de bahsetmiyor bu ayet. Cenab-ı Allah diyor ki innellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve ekâmussalâte ve âtevüz zekâte lehum ecruhum inde rabbihim diyor. Faizle ilgisi yok. Daha bundan sonra faiz ayetleri var yine. Önde ve sonda faiz ayetleri varken buraya ara bir ayet olarak bu ayet niye girmiş acaba? Şundan dolayı girmiş. İman eden, salih amel işleyen, namaz kılan, zekat veren mümin faiz almaz diyor Cenab-ı Allah. Bunu söylemek için Cenab-ı Allah bu ayeti buraya alıyor.
Eğer bir kimse iman etmişse, Allah'a iman edilmesi gerektiği gibi bir iman etmişse, Allah'ın emrettiğini emrettiği gibi yapıyorsa, namaz kılan bir kimse faiz alamaz, faiz veremez kardeşler. Eğer namaz kıldığı halde faiz alıyorsa o kimse namaz kılmıyor demek. Yani Allah'ın ve Resulünün istediği gibi namaz kılmıyor demektir. Delil mi istiyorsunuz? Ankebut suresinin kırk beşinci ayetine götüreceğim sizi. Orada Allahu Teala Celle Celaluhu diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasneun. Şüphesiz ki namaz insanı her türlü kötülükten alıkoyar diyor Cenab-ı Allah. Demek ki namaz kılan bir kimse haram işlememesi gerekiyor. Namaz kılan bir kimse faiz almaması gerekiyor. Eğer alıyorsa onun kıldığı o namaz şuurlu bir namaz değil. Gelişi güzel bir namaz, adet olmuş. Allah'ın istediği gibi bir namaz değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Tabarani'nin rivayet ettiği bir hadiste buyuruyor ki kişinin kıldığı namaz onu kötülüklerden alıkoymuyorsa o namaz onun ancak Allah'a olan uzaklığını artırır diyor. Dikkat edin hadise. Yani kişi Allah'a yaklaşmak için namaz kılacak ama o namaz onun Allah'tan uzaklığını artıracak. Olabilir mi böyle bir şey? İşte olur. Nasıl olur? İşte böyle günahla hem namaz kılarsın hem günah işlersin böyle. İşte o zaman Allah'tan uzaklığını artırır o namaz senin. Onun için bu ayet çok önemli. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve ekâmussalâte ve âtevüz zekâte lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlar o gün korku duymayacaklar. Çünkü o haramları işlemediler onlar. Allah'ın yasakladığı şeyleri işlemediler. Allah'ın emrettiği şeyleri işlediler onlar. O gün korkmayacaklar onlar. Üzülmeyecekler. Kabirlerinde de azap çekmeyecekler. Onların cuma günleri kabirlerinden bir pencere açılacak ve cennetteki makamlarını gösterilecek. İşte senin gideceğin yer burası denecek onlara ve o, o makamı görünce kabrinde huzurla uyuyacak. Ama cehennemlik olanlara da kabirlerinden cehenneme bir pencere açılacak. İşte senin gideceğin, varacağın yer burasıdır denecek onlara da. O adam artık kabrinde huzurla yatabilir mi? Şimdi ayete dikkat edin kardeşler. En tehlikeli ayet geliyor. Ya eyyühellezîne âmenüttegullâhe ve zerû mâ begiye miner ribâ in kuntum mü'minîn. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler. İttegullah, Allah'tan korkun. Takva kelimesi buradan çıkıyor. Takva, Allah'tan korktuğu için Allah'ın yasakladığı şeylerden kaçınmak, Allah'ın emrettiği şeyleri de emrettiği gibi şartlarına uygun olarak yapmak demektir. Nafile ibadetlerle de Allah'a yaklaşmak demektir. Allah'tan korkulması gerektiği gibi korkun. Ya eyyühellezîne âmenüttegullah. Allah'tan korkulması gerektiği gibi korkun ve zeru mâ begiye miner riba. Ve ribadan arta kalanı bırakın. Yani ana paranızdan fazla olan ribayı, faizi bırakın. İn küntüm müminin. Şayet müminlerseniz böyle yaparsınız. Yine bir tehdit geldi. Eğer müminlerseniz faizi bırakın diyor Cenab-ı Allah. Bunun mevhumu muhalifi nedir? Eğer bunu bırakmıyorsanız imanla, Müslümanlıkla bir ilginiz yoktur demektir.
Şimdi en korkunç tehdit geliyor. Fe illem tef'alû. Şayet bunu yapmazsanız, şayet faizi terk etmezseniz, faiz alıp vermeyi bırakmazsanız şayet ne olur o zaman? Fe'zenû biharbin minallahi ve rasûlih. Allah ve Resulünden bir savaşa hazır olun diyor. Aynen ayet böyle. Allah ve Resulünün size açacağı savaşa hazır olun. Ya da İslam alimleri bunu Allah ve Resulüne karşı savaş açtığınızı bilin şeklinde de e, tercüme etmişler. İster Allah ve Resulü bize savaş açsın, ister biz Allah'a ve Resulüne savaş. İkisi de aynı şey değil mi? İkisi de Allah ve Resulüyle savaşıyorsun. Allah ve Resulüne karşı savaş açan bir kimse Allah'a ve Resulüne karşı galip gelebilir mi kardeşlerim? Tehdidi gördünüz mü? Kur'an-ı Kerim'de hiçbir günah hakkında böyle bir tehdit yoktur. Allah ve Resulüne karşı savaşa hazır olun tehdidi yoktur hiçbir günah karşılığında. En tehlikeli tehdit faiz hakkındadır. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ ve in tübtüm felekum ru'usu envalikum. Eğer tevbe eder, pişman olursanız ana paranız sizindir diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ru'usu enval, ana paranız. Hani bankaya faize para yatırdınız, o yatırdığınız ana para sizindir ama o faiz, alacağınız faiz haramdır diyor. O faiz almaya vermeyi eğer devam ettirirseniz Allah'a ve Resulüne karşı savaş açmış olursunuz diyor Cenab-ı Allah. La tazlimune ve la tuzlemun. Kimseye zulüm de yapmayacaksınız, zulme de uğramayacaksınız. Kendinize de zulüm ettirmeyeceksiniz diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ne siz başkalarına zulüm edeceksiniz? Çünkü Müslümanın Müslümana, hatta Müslümanın Müslümana değil, Müslümanın kafire bile zulüm yapması haramdır. Müslümanın hayvana bile zulüm yapması haramdır. Ama televizyonlarda görüyorsunuz, adam kedinin bacaklarını kesiyor. Köpeğin kafasını taşla ezerek öldürüyor. Kadın çocuk doğuruyor, çocuğunu çöpe atıyor. Gücü yeten, gücü yettiğine kötülük yapıyor. Evladının çokluğuna güveniyor, malının mülküne çokluğuna güveniyor, başkalarının üzerine tahakkum kurmaya çalışıyor. La tazlimun, zulüm etmeyeceksiniz. Haram çünkü zulüm. Ve la tuzlemun, zulme de uğramayacaksınız. Kendinize zulüm de ettirmeyeceksiniz. Yani Müslümanın şöyle bir şey yok. Hani diyorlar ya işte bir şey yüzüne tokat vurursa öbür yüzünü dön. Yok böyle bir şey İslam'da. İslam'da canı için çarpışırken ölen şehittir. Malı için çarpışırken ölen şehittir. Irzı için çarpışırken ölen şehittir diyor. Birisi hanıma buldu tarlada tapanda bir hanıma tecavüz etmek istiyor. Hanım onu eğer bağırmayla çağırmayla uzaklaştırabiliyorsa öyle yapar. Eğer baktı ki öldürmekten başka çaresi yok, öldürür onu. Hiçbir günahı da yoktur. Eğer öldürülürse, yani öbür taraf baskın gelir de öldürülürse, öldürürse şehit olur. Sen bir Müslüman kadına sarkıntılık yaptığını gördün birisini, tecavüz ederken gördün.
Müslüman kardeşin ırzını korumak mecburiyetindesin. Gideceksin, ona engel olacaksın. Bağırarak, çağırarak, yerden bir taş alarak, atarak engel olmaya çalışacaksın. Sen ona engel olurken bıçağı çekti, silah çekti, üzerine geldi. O seni öldürmeden önce sen onu öldürürsen hiçbir günahı yoktur İslam'a göre. Onun kanı heder olmuştur. Eğer o sana galip gelir de seni öldürürse sen şehit olursun. İşte bunun için Peygamberimiz diyor, canı için çarpışırken birisi seni öldürmeye çalıştı, canını koruyorsun. Öldürmekten karşıdakini öldürmek. Çünkü sen onu öldürmesen o seni öldürecek. Malını elinden almak istiyor. Malını vermemek için çarp mücadele edeceksin. Adam bakıyor, silah çekti sana, bıçak çekti. Salladı bıçağı, sen de ona salladın, öldü adam. Kanı hederdir onun İslam'a göre. Yok, o seni öldürürse şehit oluyorsun. Dolayısıyla zulüm yoktur kardeşler. İslam'da bir kaide daha vardır. La darara ve la dırar. Zarar vermek de yoktur. Zarara zararla mukabele etmek de yoktur. Bir başkasına zarar vermeyeceksin. Mesela birisi sana tokat vurdu. Bir tokat vurma hakkın vardır. İki tokat vurursan bu sefer de sen ona zulmetmiş olursun. Niye? Çünkü haddini aştın sen. Bir tokat vurma hakkın vardı. İki tokat vurursan bu sefer de sen ona zarar vermiş olursun. Ve in kâne zû usratin fe neziratun ila meysera. Zor durumda olan insanın da süresini uzatmak güzeldir diyor Cenab-ı Allah. Yani bir Müslümana borç verdiniz. Dediniz ki altı ay sonra vereceğim dedi. Sizden borç aldı. Ama adamın başına daha bir sürü şeyler geldi. Tabii onun da ne yapması lazım? Borcun üstüne yatmaması lazım değil mi? Gelip bir, bir iki ay önceden ya da işte belli bir zaman önce gelecek, diyecek ki komşu ya da arkadaşım, bak ben sana altı ay sonra vereceğim dedim ama başıma şöyle şöyle işler geldi. Eğer biraz daha hani bu borcun müddetini uzatırsan iyi olur falan dedi. Eğer uzatırsa diyor bak Cenab-ı Allah ve in kâne zû usratin fe neziratun ilâ meysera. O ona kolaylık, yani ödeme ödeme kolaylığı gelinceye kadar ona müddet verin diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de diyor ki eğer bir kimse borcunun borcunun günü geldiği zaman tehir ederse birinci verdiğinden daha fazla sevaba girer diyor. Yani ilk verdiğinden daha fazla sevaba girer diyor. Ama bugün borç alanlar da artık Müslümanların güvenini sarstılar. Borç alıyor adam, altı aylığını alıyor, altı sene geçiyor vermiyor. Ya da ne yitirdin ki ne arıyorsun diyor. Canımı mı alacaksın diyor. Bu sefer Müslümanlar çekiniyorlar. Gerçekten bak böyle adamlar ne yapıyorlar? Gerçekten güvenilir ama muhtaç olan insanlara yardım yapılmasını engelliyorlar değil mi? Çünkü sen bakıyorsun bir, birkaç kişiden ağzın yanmış. Bu sefer diyorsun ki belki bu da öyle çıkar diyorsun. Bak öyle kötü insanlar ne yapıyorlar? Gerçek muhtaç sahiplerine yardım edilmesini de engelliyorlar.
Ne kadar kötülük işliyorlar. İnsanların birbirine olan güvenini sarsıyorlar. Müslümanın Müslümana güvenememesine sebebiyet veriyorlar. Halbuki Müslümanlar emin kimselerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz münafığın alametini sayarken münafığın alameti üçtür diyor. Konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Emanete de hıyanetlik eder, hıyanet eder, hıyanetlik eder diyor. Dış görünüşüyle tam bir kalpteki imanı Allah bilir. Biz oraya karışmayız. Ama bu adam dış görüşüyle tam bir münafığa benzer diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. E Müslümanların hepsinde var bu. Ne yapacağız şimdi? Ama e, sordum mu elhamdülillah Müslümanım diyor. Halimiz yaman kardeşler. Elhamdülillah Müslümanız diye geziyor, geziyor insanlar. Ama ben şurada teraviden çıkıyorum. Şuralar hep kahve şeyleri biliyorsunuz. Bir tane boş kahve yok ha. Bir tane boş sandalye bulamazsınız. Allah rızası için bir çıkın şöyle teravihden sonra bir tane şey yok. Ya gündüz boş. Niye? Oruç tutuyor gündüz. Oruç tutan adamın gündüz gidip de tavla oynamada, akşam tavla oynamada, kağıt oynamada, kumar oynamada neyin oynuyor onun? Çayına oynuyor, yemeğine oynuyor değil mi? Gündüz oruç tutuyorsun, akşam kumar oynuyorsun. Nasıl iş bu? Emin olun kaç tane kahvenin önden geçiyorum şurada, şu caddede. Çünkü kafeteryalar hep burada. Hiçbir tane boş yer bulamazsınız. Hepsi ağzına kadar dolu. Ama mescitler garip. Camilere gidin bakalım teravih namazını kaç, kaç saf kaldı şimdi. İlk günleri bir doldururlar. Ondan sonra iki safa, üç safa düşer. Eğer bir yerde kahveler camilerden daha fazla kalabalıksa o toplum belayı hak etmiş demektir kardeşler. Bela gelecek ama ne zaman gelecek onu Allah bilir. Zaten bela da üstümüzden eksik olmuyor. Yani belanın olması için illa deprem olması gerekmiyor. Allahu Teala Celle Celaluhu işte don veriyor değil mi? Don veriyor, malını alıyor. Dolu veriyor, malını alıyor. Sel veriyor, toprak kayması yaptırıyor Cenab-ı Allah. Hiç durmadan bela üzerimizden eksik değil ki. Kendimize gelmek mecburiyetindeyiz kardeşler. Eğer Müslümansak, Müslüman gibi Müslüman olmak mecburiyetindeyiz. Eğer mümin olduğumuzu iddia ediyorsak, Allah ve Resulü katında nasıl mümin olunması gerekiyorsa o şekilde mümin olmak mecburiyetindeyiz. Değilse sözümüz şuradan aşağıya geçmez kardeşler. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyametin alametlerinden bahsederken kıyametten önce Müslümanın kalmayacağından bahsedince sahabi sorar, hiç mi kalmayacak ya Resulallah? Olacak diyor. Hani hiç mi la ilahe illallah diyen olmayacak ya Resulallah dediğinde olacak. Ama onların söylediği la ilahe illallah hançerelerinden aşağı geçmeyecek, boğazlarından aşağıya geçmeyecek diyor. Şu andaki durumumuz bu değil mi kardeşlerim? La ilahe illallah diyoruz, her türlü haramı yapıyoruz. La ilahe illallah diyoruz, ağzımızda bir sürü küfür söz, bir sürü şirk söz. Allah'ın ayetleriyle dalga geçiliyor, Allah'la dalga geçiliyor. İki kişi küf- dövüştü müydü Allah senin Allah'ın kitabını diyor. Allah'a kitaba küfrediyor. Halbuki İslam devleti olsa onun cezası ölümdür biliyor musunuz? Tevbesi bile kabul edilmez onun. Ama adam güpegündüz insanların içinde senin Allah'ın kitabını diye küfrediyor. Müslümanlar da mayıl mayıl bakıyorlar. Allah'a kitaba küfrediyor, kimse koşuşmuyor. Ama Bir köpeğe birisi bir tekme vursa hemen koşuşuyor. Yani Allah'ın ve Allah'ın kitabının köpek kadar değeri kalmadığı Müslümanların arasında. Nasıl bir Müslümanlık bu? Halbuki Allah'ın hakkı bütün hakların üzerindedir. Allah'ın haysiyeti bütün haysiyetlerin üzerindedir. Allah bunu sormaz mı bize? Allah bunun cezasını vermez mi bize? Ve en tesaddegu hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Allah dedi ki biraz önce güç durumda olanlara da kolaylık tanıyın. Yani borçlarını ödeyinceye kadar borçlarının gününü tehir edin dedikten sonra dedi ki ve en tesaddegu hayrul lekum. Eğer o borcu ona hibe ederseniz, yani fakir insan ev yaptırmış ödeyemiyor, şey demiyor, o borcu kardeş benden size hediye olsun derseniz diyor Allahu Teala ve en tesaddegu hayrul lekum. Bu sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun, eğer bilirseniz diyor. İşte halimiz kardeşler, işte ayetler. Biz Allah'ın ayetlerini söyledik. Allah ayetinde ne diyorsa onu bildirmeye çalıştık. Şimdi her zaman için söylüyorum, Allah rızası için camilerde hep Ramazan'da mukabele okumaya gidilir değil mi? Hem de herkes ne yapar? Şöyle götürür Kur'an'ı, böyle götürür. Kur'an'ı kılıfından çıkarırken öper üç defa alnına götürür. Okuması bittikten sonra üç defa öper alnına götürür. Mukabelesi biter, sadakallahu lazım der. Ondan sonra ev alacak, araba alacak, hemen bankaya koşar. Hani sen bu kitabı okumuştun? Hani sadakallahu lazım diyordun? Sen o kitabı okumamışsın demek. Eğer o kitabı okusaydın, o kitabın içindeki hükümlere iman etmen gerekirdi. Kitabın dış kabına değil. Bu cahili bir saygıdır. Esas saygı kitabın içindekilere saygı göstermektir. Allah'ın hükümlerine saygı göstermektir. Eğer içindekilere saygı gösterirsen, sonra da dışına saygı gösterirsen o zaman bu saygının bir manası olur. Ama içindekilere saygı göstermeyip dışına saygı göstermek, kabına, kılıfına saygı göstermenin Allah katında hiçbir değeri yoktur kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu bizi nasıl mümin olmamız gerekiyorsa o şekilde mümin olanlardan eylesin. Nasıl Müslüman olmamız gerekiyorsa o şekilde Müslüman olanlardan ve olmaya gayret edenlerden eylesin. Cenab-ı Allah hayatımız boyunca İslam üzere yaşayıp son nefesimizde de İslam üzere çene kapamayı bizlere nasip eylesin. Subhanakallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Buyurun.